Sosyalleşme ve eğlenceyi işin içine katan bir platform ve girişim karşımızda olacak. Girişimin ismi Kolektif Hikayeler. Girişimci arkadaşımız ise Kübra Patıl Aydın. Şimdi kendisini sahneye alıyoruz.
Kolektif Hikayeler sosyalleştiren hikaye oyunu. Nereden çıktı dersek aslında çağımızın vebası olan kronik yalnızlık ve evdeki eğlencenin gitgide çok daha pasif olmasından yola çıktı. Bugün birçoğumuz hepimizin bildiği gibi bunu sosyal medya ya da film, dizi gibi yerlerde etkileşimin çok tek taraflı olduğu yerden gidermeye çalışıyoruz. Kolektif Hikayeler olarak biz buna nasıl çözüm bulduk? Online odaların içerisinde altı sekiz kişilik odalarda insanları bir araya getirdiğimiz, oyun oynadığımız, hikayeler ürettiğimiz ve günün sonunda hem sosyalleştiğimiz hem yaratıcılığımızı arttırdığımız son derece keyifli bir ortam yaratıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey bunu katılımcılar ve moderatör için bir pazar yerine çeviriyor olmak. Odanın içerisindeki bu formül nasıl çalışıyor ve etkileşim nasıl artıyor dersek, ilk başta oyunla başlıyoruz. Buz kıran bir oyun ve oraya bizi oyun seven halimize bağlayan bir tarafla başlıyoruz. Sonra işin hikaye tarafı geliyor. Hikayede moderatörün yönlendirmesiyle bir kişinin başladığı, diğerlerinin eklemeler yaparak ucuca eklendiğinde ortak bir hikaye çıkartmış oluyoruz. Son aşamada ise hem oyun hem hikayeler tarafında ne olduğunu konuştuğumuz, biraz duygularımızı da konuştuğumuz bir alan yaratılıyor. Bu şunu sağlamış oluyor aslında. Yargısız bir ortamın içerisinde hem yaratıcılığı ortaya koyma hem o sosyal ağın genişlemesini sağlıyor. Bunu biz değil biraz gelenler ne dedi diye dönüp bir baktığımızda sesi
Bir de Çağlayan'a dönüyor.
Bambaşka bir yöne sapıyor bir anda konu.
Tam bir dizinin birinci sezonu bitmiş gibi oldu yani.
Herkes anlatırken ee sonra falan diye merakla bekledim.
Çok uç noktadan bir yere bağlanması çok hoş.
Ya ne güzel bir çalışmaymış. Her hafta yapalım bence.
Evet ya.
Burada aslında buradaki formülü bir platforma nasıl çeviririz fikriyle yola çıktık. Moderatör ve katılımcıların bir araya gelecekleri, gelir ve tatmin elde ederken moderatör katılımcının da sosyalleştiği bir alana doğru gidiyoruz. Nisan iki bin yirmide başladık. İlk bir buçuk yıl bizim için biraz kapalı ve geliştirdiğimiz süreç, Eylül'de almış olduğumuz ilk yatırımla beraber iş modelini test ettiğimiz bir şey, süreç başladı. Ve sadece on üç bin T L gibi bir reklam bütçesiyle bin iki yüz koltuğu, beş yüz bilet ve beş yüz kişi ve yüz otuz biletle doldurduk. Türkiye'de bir nokta dört milyon, global tarafta ise yetmiş dört milyonluk bir pazar olduğunu öngörüyoruz. Rakip tarafında ise direkt pazarda bir rakibimiz yok, dünyada da yok ama hikayeleştirme ya da sosyalleşme tarafında ilham aldığımız tarafları burada görüyorsunuz. Gelir modeli olarak bugün hala hazırda bilet satıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde üyelik ve premium hizmeti ekleyerek devam edeceğiz. Büyüme planında yeni bir kategori yarattığımız için pazarlama ve tanıtım bizim için çok kritik. Komünite yönetimi ve moderatör eğitimleri önümüzdeki konulardan biri. Platformun yazılımının geliştirilmesi ve yapay zekada o analizlerin yapılıyor olması bizim için en önemli konular.
beş yıllık büyüme planının ilk üç yılı hem platformun geliştirilmesi hem Türkiye'deki yaygınlaşmayken dördüncü yılda özellikle globaldeki kur farkı ve global yayılmayla beraber agresif bir büyüme hedefliyoruz. Yatırım beklentisi olarak üç yüz elli bin dolar bir beklentinin yüzde seksenini pazarlama ve yazılıma harcamak üzere bir öngörümüz var. Ekip olarak Kübra Zafer ve Ezgi oldukça kafamızı buraya şey yapıyoruz. Burak Utku bizim melek yatırımcılarımız, Ali ve Tuğba ise bize her konuda mentorluk vermeye devam ediyorlar. Belki de Türkiye'den bir sosyal platformu dünyaya yaratmış oluruz. Çok çok teşekkürler.
Harika.